Bugün yoldaş giriyoruz. Valorant'tan daha çok sardı CS bu. Takımıma gelen insanlar düzgün oynarsa bence pek de sorun yaşayacağımı sanmıyorum. Benim aim zaten mükemmel oldu.
Hey, ne yapıyorsun?
<laughs> İbnelik seviyesi kaç?
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür.
Bak şöyle bir flash. Bak şimdi. Zanteres Peak. Bak bir tane daha.
Toplardayım.
Amına koy, adamın profile bak lan. Amına koydu. O ne oğlum? Oğlum çok kolaylar lan. Kalkan almadım bak, onu okuyacağım diye. Amına. Ah, çıldıracağım abi, bana gelen takım arkadaşına bak. Rakip de kötü, ona laf etmiyorum da ben herhalde çok iyiyim.
Bu ne oğlum amına?
Sikeyim, bizim adam tam mal ya. Ne yapacağız oğlum bunda ya? Bak solda. Lan solda solda amına koydu. Of. Mal. Yok ben tek başıma taşıyacağım ya. Bu yarrak kapalı siksem vuramaz. Şansa bala vurdu az önce.
Gitarının sapını ananın amına sokayım Ermeni orospu.
Bana bu şekilde fight kabul edeceğim ya. Yok, fight kabul edeceğim ki bu şekilde öldürebileyim. 2 saat bunu mu bekleyeceğim abi?
Haklısın kardeşim, kusura bakma.
Kaldıramam mesela şu an. Amına koyayım senin ben o flash'ını s**. Bak bu one tap benden size bak. One tap'i kes. Kaçta bitiyor? 8 10, 12'de mi bitiyor? Kaçta bitiyor? 9. Ha, 9'da bitiyor. 3 maç daha, 3 round daha kazanırsa kazanır. Ya oğlum bir siktir git buradan. Konuşmayı bilmiyorsun ha.
Aşktan yana gülmedim.
Şuna bak. İnsan hiç mi utanmıyor ya? Ya abi ben vuramıyorum amına koyayım ya. Ya senin ben o amına
Amını yarrağın taşşağını götünden yan yatırıp üstten bas.
Acaba burada rank falan sistemi var mı? Ben hiç bilmiyorum bu arada. Acaba onu merak ediyorum. Ha varmış. Yetenek grubunu göstermek için 6 maç kazan. Kazanırız. 4 yoldaş maç kazanıldı yazıyor. Ben inanın bana en az 6 aydır oynamıyorum.
Aynen.
Of nük. Nük bak, nükte elime su dökebilecek kimse yok bak.
Tabii efendim.
Şöyle yapalım. O alttan mı geldi? Oy. Yatın lan aşağı. Yalnız koşa koşa vurdum. <laughs> Hakkını helal et kardeşim.
Helal etmiyor. Edenin arvadını etmiyor.
Bir tık tilt eder. Kapıyı açtı mı? Bunlar çok kötü. Oğlum bunlar ses de kasmıyor ki amına. Amına koyayım, amına koyayım. Orospu çocuğu.
Lan piç.
Ben bilmiyorum ama şu an nereye gittiğimi inanın bana bilmiyorum. Amına koyduğum o nasıl bir silah? Çok sekiyor dayı. Ya vallahi adaletsizlik ya. Bak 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 bak. Ananı <laughs> Kaç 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 kaç.
Ups ups up.
Göklerde kartal gibi.
Short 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 short. Well played.
Bunlar biliyor. Bunlar oynamayı biliyorlar. Sen buradan geldin. Bu bizim olmuş. Hay senin. Teşekkür ederim ya bana flash attığın için.
Lan piç.
Senin ben o amına koyayım. Hepinizin merak ettiği çekilişin sonucuna gelecek olursak. Kurallarım basitti. Açık ve net bir şekilde söyledim bunu ben. Katıldım ya da katılıyorum tarzında bir yorum almayacağım dedim. Bu birinci kural. İkinci kural tek bir yorum yapmanızdı. İki yorum yapmanız fazla önemli değil. Ama gidip yeni hesap açıp da oradan yorum yapmanız hem kanalı çok kötü etkiliyor hem de insanların hakkına giriyorsunuz. Bu iki kuralı göz önünde bulundurarak şimdi çekilişi yapacağız. Olur da size çıkarsa, sizi hesabı iki hesap olan insan ve katılıyorum diyen insanlar videoyu izlememişsiniz demektir. O yüzden geçelim. Günlerden 18 Ocak Pazar günü. Söyledim. Şimdi videoya geç. Amına amma uzattın ya yarram. Evet bakalım kazanan kim? Bu ne amına? Ha başlangıç buradan. Evet. Dediğim gibi yorumunu kontrol edeceğim. Katıldım veya ikinci bir hesap olduğunu anlarsam afiyet. Ne yazmış? Abi neden? Ni normal dahalı diyor. Bu ne oğlum amına? Ha orada çeviri olduğu için büyük ihtimalle gözüküyor. Abi 187 videoya göre abone sayın çok az. İnşallah daha fazla büyürsün. Teşekkür ederim kardeşim. Afiyet. Eğer buraya kadar izlediysen bana Instagram'dan yaz. Sana Phantom ya da Ghost'unu göndereyim kardeşim. Buraya kadar izlemediysen bir sonraki videoda farklı birine vereceğim. O yüzden Allah'a emanetsiniz. Videoya devam. Yat oğlum aşağı. Vurmuşum ha galiba şey. Öyle mi? Öğreneceğiz öğreneceğiz. Yavaş yavaş. Vallahi bak bu silahı öyle bir söveceğim ki. Bu silah yapanın da yaptıranın da gelmişinin de geçmişinin de falan görüyorlar bak. Onu fark ettim. Love nice. O kadar vurdum ki adam oradan oraya vurdu aslında.
House, house, house.
<laughs> Oğlum bu pompalı ne kadar güçlü lan. Mınake.
What you from?
Ne? What?
You from?
Where are you from, you say?
Are you USA? You is USA?
What?
You from USA?
Bro, I don't understand you.
My brother lives is Irlandia.
Arlandia?
Lives is Dublin.
<laughs>
Okay?
Okay, no problem. Bilmiyorum ne diyor ama.
Da.
Da.
What you name?
Hacı.
Archie?
My name is Hacı.
Aji?
Yeah, Hacı. Yeah. Konuşuyoruz.
Bu ne oğlum amına?
Ya siz ne orospu çocuğuz? Ben adam görmedim mi lan? Çok güçlü ha. Harbi diyorum da oğlum bu silah çok güçlü lan.
Good job, bro.
Oğlum anasının amı.
Yarizani gül perestim baki.
Benim AWP'mi merak ediyorsunuz mu la? Bir round AWP oynayacağım. Bir round. Zaten son round yani. Onu da ben oynayayım yani.
Good job, bro. Good job. Good job. I fuck my mother, bro.
Thank you man. Thank you.
I stupid man. My father is dead.
<laughs> Ne alaka amına koydum. Bak gördün mü? Bak nereden vuruyor nereden? Anasını satayım bu nasıl iş? Bak bu maç, bak bu round beynimi kapatıp oynayacağım. Bak sadece beynimi kapatıp oynayacağım. <laughs> Abi bu oyun harbiden bozuk. Bildiğin. Kafam. Ben kafa sandım lan şu kapının şurasını. Şurasını kapı sandım.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Easy peasy lemon squeezy. Wow. Nice.
Ah lan, dursam onu da vuracağım.
Tabii efendim.
Yükleniyor. Altın Nova 2'ymiş. Değil mi? Altın Nova 2 herhalde. Altın Nova 2 neresi lan? Ne kadar iyi beyler? Bu serisinin devam etmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve
All my fellas.